Gurbet ellerinde duramam, kaybettim yolumu bulamam. Ölür mü yaşar mıyım bilemem. Çaresiz derde düştüm eyvah eyvah. Ölür mü yaşar mıyım bilemem. Çaresiz derde düştüm eyvah eyvah. Kar yağdı dağlarıma, çığ düştü yollarıma, ağlarım bu halıma eyvah eyvah. Kar yağdı dağlarıma, çığ düştü yollarıma, ağlarım hallarıma eyvah eyvah. Haber salın garip anama, gelsin baksın benim halıma. Hasretlik yetti benim canıma, gözyaşım sele döndü eyvah eyvah. Hasretlik yetti benim canıma, gözyaşım sele döndü eyvah eyvah. Kar yağdı dağlarıma, çığ düştü yollarıma, Ağlarım hallarıma eyvah eyvah. Kar yağdı dağlarıma, çığ düştü yollarıma, ağlarım hallarıma eyvah eyvah. Kar yağdı dağlarıma, çığ düştü yollarıma, ağlarım hallarıma eyvah eyvah. Kar yağdı dağlarıma, çığ düştü yollarıma, ağlarım hallarıma eyvah eyvah.
Kar yağdı dağlarıma,
Çığ düştü yollarıma, ağlarım bu halıma eyvah eyvah.
yollarıma, eyvah. Allah kimseyi ağlatmasın.
Ahmet Satılmış'a da selam olsun buradan.
Evet, evet, evet. Valla bir istek vardı. Gözüm takıldı altyazılara, altyazılardan gelen Sevda Yüklü Kervanlar. Kim istemişti? Hamdi Bey mi?
Hamdi Bey, Hamdi Köylü.
Hmm. Onu ye- senin yerine ben okuyayım.
Adana'nın Karataşlı. Fark etmez.
Biliyorum Adana'dan geldin, sesin de yorgun.
Okuruz okuruz. Ben de, ben de okuyabilirim.
E, keyfin de yok.
Beraber okuyalım. Beraber beraber okuyalım.
Tamam, olur.